Buna göre filtreden aşağıdaki renklerden hangileri geçemez demiş. Arkadaşlar zaten sarının içinde kırmızı olduğu için geçebilir. Ondan sonra arkadaşlar turuncu da zaten e, kırmızının bir türevi olduğu için geçebilir. Sarı arkadaşlar e, geçebilir kendi rengi olduğu için. Yeşil arkadaşlar e, geçebilir. Çünkü arkadaşlar e, sarının içinde yeşil de bulunmaktadır. Mavi arkadaşlar geçemez. Çünkü arkadaşlar mavi, sarı rengin içerisinde mavi yok. Mor da yok. Bu yüzden arkadaşlar bunlar geçemez. Cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Buna göre O noktasından bakan bir gözlemciye hangi renkteki ışıklar ulaşır demiş arkadaşlar. Kıyana baktığımız zaman içerisinde arkadaşlar ne var? Ee, mavi ile e, yeşil var arkadaşlar. O yüzden mavi ve yeşil arkadaşlar ne yapacaktır? Geçecektir. O yüzden arkadaşlar e, diğer yeşil filtreden de zaten arkadaşlar yeşil geçecektir. Mavi geçemeyecektir. Çünkü yeşilin içerisinde mavi olmadığı için geri yansıtacaktır. O zaman buraya sadece arkadaşlar kim geçebilir? Yeşil geçebilir. O yüzden arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktır. Buna göre gözlemci kitabı aşağıdaki renklerden hangisi gibi görür demiş. Arkadaşlar kırmızı filtre var. Sarı kitabın içerisinde kırmızı ve arkadaşlar ne vardır? Yeşil vardır. E, buradan arkadaşlar kırmızı ışık ne yapacaktır? Geçecektir. Ama yeşil ne yapamayacaktır? Geçemeyecektir. Bu yüzden arkadaşlar biz kitabı kırmızı olarak görürüz. Cevabımız B seçeneği. Buna göre hangi gözlemciler kırmızı kitabı siyah görür demiş. bire baktığımız zaman arkadaşlar sarıda kırmızı ve ne vardır arkadaşlar? Yeşil vardır. Magenta'da arkadaşlar kırmızı ve mavi vardır. Kıyanda ise mavi ile yeşil vardır arkadaşlar. O zaman kırmızı kitap ne yapar? Sarıdan geçebilir. Ee, kırmızı kitap magentadan da geçebilir. Ama arkadaşlar kırmızı kitap ne yapamaz? Kıyandan geçemez. Çünkü mavi ve yeşil vardır kıyanın içerisinde. Kırmızı yoktur. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız yalnız üç C seçeneği olacaktır. Buna göre bir, iki ve üç numaralı bölgelerdeki renk görünümü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar üçe baktığımız zaman sadece kırmızı gelir. bire baktığımız zaman sadece yeşil gelir. Kırmızı ile yeşilin birleştiği yer arkadaşlar nedir? Sarıdır. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacaktır.
Buna göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar yeşilin gücü fazla olduğu için ne yapmış? Sınır açısıyla gitmiş. Kırmızının gücü düşük olduğu için ne yapamamış? Geçememiş. Yine e, yeşilin gücü daha fazla olduğu için daha fazla kırılmış. Kırmızının gücü daha az olduğu için daha az kırılmış. Bu yüzden bir ve iki doğru. Fakat arkadaşlar burada baktığımız zaman kırmızının gücü daha az. Bu yüzden daha fazla kırılması gerekiyordu. Ama arkadaşlar yeşil daha fazla kırılmış. Bu yüzden arkadaşlar üç yanlıştır. Cevabımız bir ve iki D seçeneği olacaktır. Karanlık bir ortamda özdeş yüz kandela şiddetindeki ışık ışınları ile perde arasında ışığı yüzde seksen soğuran sarı filtre, ışığı yüzde altmış soğuran magenta filtre kullan, kullan, yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir demiş. Arkadaşlar o zaman ışığı yüzde seksen soğuruyorsa geri ne kadar geçirir? yirmi. Eğer arkadaşlar yüzde altmış soğuruyorsa geriye kırk geçirir. O yüzden O bir noktasındaki aydınlanma şiddeti O iki noktasındaki aydınlanma şiddetine eşit değildir. O bir noktasındaki aydınlatma şiddeti E eşittir yüz lüks olur. Hayır arkadaşlar. Burada baktığımız zaman daha düşük olması gerekiyor arkadaşlar. Perdeler filtrelere yaklaştırılırsa O bir ve O iki noktasındaki aydınlanma şiddeti artar. Evet arkadaşlar, perdeler yaklaştırıldığı zaman ışığın şiddeti artacaktır. Bu yüzden üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Buna göre perde üzerinde bir, iki, üç ve dört ile numaralandırılmış bölgelerdeki renk görünümü aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar ilk önce kırmızıya bakalım. Kırmızı ne yapacaktır? Buralara ulaşabilecektir ama ikiye ulaşamayacaktır. Yine kırmızı arkadaşlar buralara ne yapacaktır? Ulaşabilecektir. Yine mavi yapalım bu sefer arkadaşlar. Mavi e, buralara arkadaşlar ulaşacaktır. O zaman e, bire baktığımız zaman kırmızıyla mavinin birleşimi magenta. ikiye baktığımız zaman arkadaşlar sadece mavi bulunmakta. üç siyah bulunmakta. Çünkü arkadaşlar oraya hiç ulaşamayacak. E, son olarak arkadaşlar dörde baktığımız zaman e, oraya da mavi ne yapamayacak? Ulaşamayacak. Sadece kırmızı ulaşabilecek. O yüzden burası da kırmızı olur. Cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacaktır. Buna göre perde üzerinde oluşan desen aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar e, mavi ve sarı ışık. Sarı arkadaşlar nedir? Kırmızı ve yeşilin birleşmesidir. Arkadaşlar ilk önce mavi ışık ne yapacaktır? Burayı aydınlatacaktır geniş bir şekilde. Sarı ışık da arkadaşlar onun içerisine gelecektir. Arkadaşlar mavi e, mavi ortada ne olacak? Kırmızı, yeşil, yani burası beyaz olacaktır. E, kenarlar ise arkadaşlar mavi olacaktır. Ve en dışı da arkadaşlar hiç ışık gelmediği için siyah olacaktır. Cevabımız arkadaşlar E seçeneğidir.